ibrax kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün Haven haritasında Cypher taktiklerini inceleyeceğiz. Cypher'ın tuzaklarını, kafeslerini ve inanılmaz kamera taktiklerini göreceksiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Başka görmek istediğiniz karakterler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İsterseniz yavaştan taktiklerimize geçelim. Göstereceğim ilk Cypher taktiği arkadaşlar, Haven'da A site'da güzel bir kamera arkadaşlar. Window'dan buraya zıpladıktan sonra bunny yaparak şu köşeye doğru geliyoruz. Kameramızı açıyoruz. Şöyle dibe doğru tak bırakıyoruz. Bu kamerayla arkadaşlar zaten bu taraftaki insanlar da gözüküyor. Yani pushlayan insanları, bombayı kurduktan sonra pushlayan insanları da görebilirsiniz. Ama genelde hani millet e, bombayı kurduktan sonra burada info alabileceğiniz bir kamera oluşuyor. Hani Haven'a çıkan var mı? Şurada bekleyen var mı? Haven altı bekleyen var mı? Böyle bir kamera atabilirsiniz aslında. Güzel bir kamera. Hatta şunu çekelim. Biraz daha bu tarafa atarsanız bu sefer hani şu, şu kısmı da görürsünüz ama buraya doğru hani erişiminiz kısıtlanır. Kafanıza göre hani nasıl bir oyun stili sergiliyorsunuz öyle bir e, kamera atabilirsiniz. Bu kamera spotu gayet iyi bir spot. A site'daki bir diğer kameramız ise arkadaşlar şu köşeye geldikten sonra şöyle dibine doğru iyice giriyorsunuz. Tamam. Dur önce bir kamerayı alalım. Tamam. E'ye bastık. Şurada çıkıntılar var, gördünüz mü? Siz şu ikincinin altına atacaksınız. Bastınız E'ye, gördüğünüz gibi mavi olduğu zaman tak bırakıyorsunuz. Hemen şuraya geçelim. Ne işe yaradığını gösterelim. Adamlar buraya geldi, geldiğinde hani direkt buraya bakmayacağı için hani şöyle sağ sol bakıyorlar. Buradaki kamerayı fark etmeyecekler siz açana kadar. Adamlar site'e girip bombayı kur-, kurarken ve yani kurduktan sonra böyle pozisyon alırken siz açacaksınız kameranızı, tertemiz. Burada her şeyi görüyorsunuz site'ı. Hatta hani şurada pusan köşede Kerim abi yer var mı demiş. <laughs> Ona da cevap vereceğiz. Şu köşede pusan, e, adamları dahi görebiliyorsunuz. Yani çok güzel bir kamera, kullanışlı bir kamera. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gösterebileceğim bir diğer kamera ise arkadaşlar son kamera olsun bu da bu A site'deki. Şuraya geldikten sonra yine, e, Windows'dan zıpladığınızı varsayalım. Buraya geldikten sonra şu köşeye atacağınız bir kamera. Bu daha çok hani site bölgesinde değil de bu sefer bu tarafı kontrol edebileceğiniz bir kamera arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada drone oyuncuları, şurada pusan oyuncuları görebileceksiniz. Bu da güzel bir kamera. Kullanmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Oyun stilinize göre hani nereye bakmak istiyorsunuz? Sallıyorum adamların uzundan mı geliyor? Onlar zaten kontrolü al-, alacağını düşündüğünüz zaman buraya kamera atıp böyle adamları Z ile direkt hani infoyu bilir, hatta sol tıkla da böyle işaretleyebilirsiniz. Bu da güzel bir kamera. Şimdi ise size arkadaşlar A site'da çok çok iyi bir kafes göstereceğim. One way kafes göstereceğim. İlk olarak ilk ölerek, ilk olarak arkadaşlar şu dibe geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yapıştınız iyice.
Şurada bir gördüğünüz gibi bir şey var. Ee, elektrik direği midir artık nedir anlamadım. Onun hizasındayken şöyle şu kısma doğru direkt şunun hiza bak gördüğünüz gibi şöyle şöyle geldiniz, Q'ya basıyorsunuz. Hatta siz şöyle yapın, hani gelin buraya tak tak iki tane de atabilirsiniz böyle. Sonra geçiyorsunuz abi, vandalınızı aldınız mı? Basıyorsunuz F'yi patlatıyorsunuz, geçen adamların ayaklarını görüyorsunuz. Adam öldü. Sallıyorum bu hani ilk kafes bitti mesela. Biraz beklediniz yine hani baktınız yine gelecek düşman var. Yine açıp ikinciyle de yine böyle vurabilirsiniz. Çok iyi bir kafes bence yani basit. Bir daha tekrarlayalım. Şuraya geçtik. Çok basit ya, direkt üç tane şuraya hiza aldık. Şuraya geldik tak. Bu kadar basit. Easy. Güzel bir kafes. Bunu da kesinlikle kullanın. Bu kafesleri attıktan sonra arkadaşlar nasıl hani tutacağınızı göstereyim. Bir de birkaç tane de e, tuzak göstereceğim arkadaşlar. Bu ka- e, kafesleri attınız. Burada şu an bir tane var. Bir tane daha atalım. Şurayı hizamızı aldık. Attık. Bu kafesleri attık diyelim. Biz buradan açalım. Açtıktan sonra şu short'a e, açı veriyoruz gördüğünüz gibi. Bunu engellemek için şu ileri kısma, şurada duvar olacak oyunun başında. Açıldıktan hemen sonra şuraya geliyoruz. Bakın. Şöyle. Bunu böyle atarsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi adam hani buradan gelecek ki zaten sizi oraya gelene kadar ya tuzağa kıracak ya yakalanacak. Soldakini görmüyor ki tuzağa takılır. Sağdakini anca hani şöyle belki hani yine tuzağa takılma şansı var. Yani güzel tuzak. Bunun üzerinden de geçemez. Bu tuzağı atabilirsiniz. Bu tuzağı attıktan sonra siz tekrar tabii ki yine yerinize geçeceksiniz. Burada eğim koyup bekleyebilirsiniz rahatlıkla. Çünkü orada tuzağınız olduğunu biliyorsunuz zaten. Orada tuzak bir şekilde kırılıp bir şey olursa da geri kaçarsınız. Diyelim iki tane kafesinizi buraya attınız. Bir tuzağınızı buraya attınız. Diğerini de buraya atın arkadaşlar. Gayet iyi bir tuzak. Sallıyorum ki bu pozisyonda şöyle yaptınız. Bir tane vurdunuz. Şuradaki tuzağınız kırıldı. Geri dönün. Geri döndükten sonra burada bekleyin. Kameranızın da sallıyorum hani belki buradadır. Hani aynen burada olabilir. Tuzağını kırdınız. Geldiğiniz zaman işaretleyin. İşaretlediğiniz zaman da çıkıp vurun adamı. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Başka tuzakları da göstereyim. Hani şöyle bir tuzak var. Yerden. Böyle bir tuzak atabilirsiniz. Ondan sonra şöyle araya bazen atıyorlar. Hani geçmesini engellemek için. Böyle bir şey var. Şuradan böyle bir dibe doğru olan var. Buraya da atabilen var. Hani kafanıza göre bir de şöyle güzel bir tuzak vardı. Şöyle. Heh, bu da mesela ilginç güzel bir tuzak. Mesela burada geçenleri direkt yakalayabilirsiniz. Yani burada kendi oyun stilinize göre tuzakları belirleyebilirsiniz. Ama benim önereceğim şuraya iki kafes atmanız. En kötü şuraya bir tane atmanız. Diğerini de artık siz bilirsiniz. Yani böyle böyle kafanıza göre atabilirsiniz. Ee, A site yani bu kadar. İsterseniz C site'a geçelim.
C site'de arkadaşlar gösterebileceğim kameralar ise şu kısma çıktıktan sonra buraya zıplıyorsunuz. E yeteneğinize bastınız, birazcık ilerlediniz. Şurada şu kısım, orta kısım var. Bunu görüp şöyle zıplayıp, pardon, şöyle atabiliyorsunuz. Bu kamerayı açtıktan sonra longa biraz ufak bir görüş açınız var. Şu köşedeki adamların, e, pikleyenleri görebilirsiniz. Double door geleni görebilirsiniz. Site'da da gerçekten güzel bir kontrolünüz oluyor. Böyle bir kamera var. Yine bunu bir alternatif olarak yine aynı yere geldik. Bu sefer şöyle birazcık sıkıntılı zıplaması. Heh. Şöyle attıktan sonra bu sefer longa daha iyi bir görüş açınız var. Şu köşeyi daha da derin bir şekilde görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde bu kısımları görebiliyorsunuz. Hani başka şöyle bir kameramız var. Yine buradayken şöyle zıplayıp atabileceğiniz bir kamera var. Bu da yine böyle bir kamera. Hani info alıp tabii rahatlıkla görülebilen kamera ama anlık info alıp hani tak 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 işaretleyip sol tıkla da böyle attığınız zaman güzel bir kamera olabiliyor. Alalım bunu da. Bu şekil çatının üzerine kullanacağınız, kullanabileceğiniz bir kamera daha var. Şöyle atıp yine site'ı kontrol edebilirsin. Bu daha çok hani kamera burada kalır. Sallıyorum. Ee, siz geriye retake'e bırakırsınız. Takım arkadaşınız oynamak istersiniz. Hani info verebilirim dersiniz. Basarsınız bir anda, dersiniz ki site'da üç var, bir şey var. Birini işaretlersiniz. Onu vurmaya oynayabilirsiniz. Mesela şurayı işaretleyip şöyle tarayabilirsiniz falan filan. Böyle bir kamera da var. Bu C site'da son olarak bir tane de agresif bir kameramız var arkadaşlar. Şöyle kameramızı alalım. Şu ileri kısmı atıyoruz. Şuraya geldikten sonra zıplayıp şöyle bırakabiliyoruz. Bu kamera ne işe yarar arkadaşlar? Siz bastığınız zaman gördüğünüz gibi burada dolaşan oyuncuları çok rahatlıkla görebilirsiniz. Rakip oyuncular ise bu kamerayı fark etmez. Siz tabi aç kapa yapmamanız lazım. Açık olarak beklemeniz lazım. Diyelim ki böyle geldiler. Şu rakip kamera burada, bizim kameramız. Rakip oyuncu da nereye bakar? Buraya bakar. Şöyle çekler çekler. Buraya bakar. Hani gelip şöyle bakmaz. Böyle anca böyle bakarsa, böyle bir bakış da yok yani. Böyle bakarsa kamerayı radarda görür. Yoksa hani rahat bir şekilde görür. Sallıyorum siz buradayken adam hani kameranız hala açık olacak. Böyle görebileceksiniz yani. Hiç böyle iş-, işaretlemenize falan gerek yok. Bakacaksınız. Bir ara işaretlersiniz belki. Sonradan oyununuzu oynayabilirsiniz. C site'de kameralar bu kadar. Şimdi tuzak ve kafeslere geçelim. İlk göstereceğim kafes arkadaşlar. Şu C, e, uzun tarafını koruyacak bir kafes. İlk olarak şuraya geçiyoruz arkadaşlar. Şu boru mudur, saksafon mudur <laughs> nedir bilmiyorum. Biraz üstüne eğim alıp zaten içine böyle böyle öyle istediğiniz yerden rahatlıkla atabiliyorsunuz. Buna bastığınız zaman arkadaşlar, sizin tabii ki burada olmamanız lazım. Sallıyorum ki buna basacaksınız, bastınız. Tak, adamın ayaklarını görüp ateş edebiliyorsun. Ya da yakına geldi, böyle. Böyle, bu daha iyi pozisyon, evet. Böyle böyle vurabiliyorsunuz. İlk kafes bu. Bir diğer kafes de şurada. Gördüğünüz gibi şurada bir tablo var. Tablonun birazcık sağ tarafını alıyoruz. Birazcık geri çekileceğiz. Biraz geri çekildik. Üste eğim aldık. Pardon. Şöyle. Girsene.
Heh, böyle. Tamam. Böyle böyle atıyorsunuz. Biraz geri çekildikten sonra atacağız. Bu ne işe yarar? Bunu da bastığınız zaman sol tarafı bu sefer. Ayak kısmı görünüyor. Sallıyorum buradan mesela. Böyle bir kafes. Şu daha kullanışlı. Bir daha açalım onu. Gördüğünüz gibi böyle. Bunları açayım da bize sonradan sıkıntı çıkarmasın. Böyle kafesler var. Şöyle bir e, double door kafesimiz var arkadaşlar. One way yine. Şu kısma yapıştık, sırtımızı dayadık. Şurada gördüğünüz gibi operatörle daha rahat gösteririm. Şöyle bir siyahlık var. Gördünüz mü? Siyahlığın üzerine geliyorsunuz, Q'yu basıyorsunuz. Sonra böyle yere düşüyor. Arkadaşlar böyle yapmayacaksınız siz. Siz siyahlığı aldınız, birazcık daha soluna siz böyle biraz sağ köşe yapacaksınız. Atacaksınız, Q'yu girecek. Hani şuradan atmayacaksınız da ilkini yanlış gösterdim. Şu dibe doğru gireceksiniz. Sonra şu siyahlığa geldiniz, gördünüz. İsabet alacaksınız. Q'ya basacaksınız. Pıt pıt. Bu ne işe yarar? Hemen alalım vandalımızı. Bu e, double door trap arkadaşlar. One way daha doğrusu. Böyle attığınız zaman hem rakibin girmesini engellersiniz. Hem de hani birazcık, yani nasıl diyeyim, tam böyle gireceği zamanı güzel ayarlarsanız tak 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 ayaklarını ayarlayabilirsiniz. Şöyle yaparsınız, açarsınız, beklersiniz, böyle böyle vurabilirsiniz. E, kafesler bu kadar. Tuzaklara geçelim. Trapler ise arkadaşlar basit. Yani o kadar ankul kunkul bir şeyler yok. Basit şekilde hani şuraya atabileceğiniz bir tane var. Şöyle double door'un iç kısmına atabileceğiniz bir tane var. Böyle daha çok hani şey yapabileceğiniz mesela şöyle bir trap var. Bu nereden nereye? Şuradan şuraya mesela. Adam girerken ses verdikten sonra ilk şurada patlayacak. Siz direkt böyle duvar arkasından tarayabilirsiniz mesela. Hani kendi kafanıza göre nasıl tutmak istiyorsanız o anki şeyinize göre. Şöyle bir trap var mesela. Buraya önüne kafes atıp adamın şeyini duyup mesela kafesi basıp tarayabilirsiniz. Yine bu tarafta da şöyle atıp yine aynı şekilde bunu atıp beklediniz mesela. Hatta bunu biraz daha ileri, ileriye atabilirsiniz. Şöyle. Böyle attıktan sonra adam takıldıktan sonra çıkıp pat pat patlatabilirsiniz. Başka gösterebileceğim hani şöyle değişik değişik trapler de var. Şöyle nasıldı? Heh, şöyle bir trap var mesela. <laughs> İlginç ilginç trapler var yani. Şöyle ilginç köşeleri kullanarak daha böyle değişik trapler yapabilirsiniz. Şu alta atmanız yine faydalı olacaktır sizin için. Adam alta mesela bozulurken siz kırdığı an, şöyle eğimi kırdığı an siz direkt çıkın, adamın eğimi yerdeyken vurabilirsiniz. Bu tarz trap var. Başka hani şöyle bir nasıldı bu? Site'a göstereceğim şimdi. Şuradan bir yerdeydi ama herhalde kaldırmışlar onu. Site'da şuradan şuraya atıyorduk ama yani kaldırmışlar onu. Dediğim gibi bu tarz trapleri kendi kafanıza göre yapabilirsiniz. Traplerden o kadar Çok çok iyi diyebileceğim bir trapler yok. Basit. Normal trapler. Attınız Q'nuzu buraya, adam geldi çıktı, siz de tarayıp öldürdünüz. Bu trapler var. İsterseniz son olarak da B site'e geçelim. Aslında hani B site'ı da fazla göstermeyecektim. Zaten fazla gösterecek de bir şey yok. Çünkü genelde Cypher oyuncular hani C veya A tutuyor. B'yi bildiğiniz gibi Sage zaten duvar atıyor falan ama yine de hani B'de denemek isteyen karakteri varsa belki bir iki round gider insanların kafasını karıştırmak için. Onlara da yine kamera, e, tuzak ve kafesleri göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, B'deki e, tuzak kameralarımıza gelelim. İlk olarak kameraları göstereceğim. Hani basit kameralar çünkü hani B'de o kadar fazla bir olay yok. Tabii biz kamerayı almayı unuttuğumuz için e, kamerayı şey yapamıyoruz. Bir kamerayı almaya gidelim hemen. Evet, kamerayı aldık geldik. E, ilk olarak şöyle bir site'ın üstüne atabileceğiniz bir kamera var. Tabii ki onu buradan değil, şuradan üste çıkıp atmanız lazım. Gördüğünüz gibi attıktan sonra siz böyle site'ın kontrolünü, içini sağlayabiliyorsunuz. Güzel bir kamera aslında, kullanışlı. Böyle bir kameramız var. İkinci olarak şöyle atabileceğiniz bir kamera var. Bu kamerada yine böyle site görebileceğiniz, hani bir de biraz daha aslında görebilirsiniz. Şöyle bir sağa doğru attığınız zaman. Bakalım görebiliyor muyuz? Aynen, mid'in infosunu da alabileceğimiz erkenden bir kamera var. Yine aynı şekilde sağda atabilirsiniz. Şöyle. Yine bunun üstüne çıkmamız lazım herhalde. Hatta şöyle altına doğru da bırakabilirsiniz. Bu da ilginç bir kamera mesela. Bu tarafı geleni kontrol eder. En son olarak da bir tane de B'de agresif kamera var arkadaşlar. Buralar kapalı oluyor bildiğiniz gibi round başında. Açıldığı an direkt buraya atıp mesela şöyle yapabilirsiniz. Yani bakarsınız insanlar nereye geliyor, nereye pusuyorlar. İşaretlersiniz, adam bir şeye sokarsınız. Adam böyle çözmeye gider, belki burada vurabilirsiniz. Böyle bir kamera var. Tuzak ve kafeslere geçelim şimdi de. B'deki tuzaklarda ise arkadaşlar gösterebileceğim tuzaklar ise hani basit tuzaklar, bir olayı yok. Hani burada hızlı rush'ı engellemek için şunu atabilirsiniz. Şöyle daha çok safe tuzaklar istiyorsunuz, böyle yine yandan atabilirsiniz. Şöyle tuzaklar da var iki tane. Bir bu tarafa, hani sağa sola açılmalarını engellemek için. Böyle tuzaklar. Yine kameraları göstermiştik. Burada hani bir kafesimiz olayımız yok. Bir de Double Door'da şöyle bir iki tane kafesimiz var. Buraya geldik. Bunun bir fazla hani olayı yok, line-up'ı yok. Böyle atacaksınız. Böyle ayaklarını görebilirsiniz. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Attınız diyelim. Adam geldiği zaman ayaklarını görebilirsiniz. Açtı. Böyle böyle bir klasmanda bir şey. Son e, kafesimiz ise arkadaşlar buraya geldikten sonra şu köşeye geldik, Double Door'un oraya. Şurada bir yer var gördüğünüz gibi. Bunu birazcık sağına alıyoruz. Tak basıyoruz Q'ya. Sonra olmuyor. Çünkü üst kısmını alacağız. <laughs> Şöyle atacağız. Şimdi oldu. Ee, üst kısmını aldıktan sonra bu ne işe yarar? Basarsınız birini, buradan vurma şansınız var. Ya da sallıyorum adam buradan geliyorsa hani şunun üstüne çıkıp ayaklarınızı görmesin. Basıp buradan rahatlıkla vurabilirsiniz. Hani gösterebileceğim Ee, A, B, C olarak tuzaklar bu kadar. Evet arkadaşlar, video kapanışını yapalım. Güzel video oldu. Haven'da tüm Cypher taktiklerini, tuzaklarını, kafeslerini, kameralarını gösterdim. Ee, video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. E, yorumlarda da e, görüşlerinizi belirtebilirsiniz. İstediğiniz bir karakter varsa yazabilirsiniz. Diğer karakterlerin hepsi de gelecek zaten gün gün. E, diyebileceğim başka bir şey yok. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.